Arkadaşlar, bugünkü videomuzda minişlere kalem yapacağız. Şöyle kalem. Hatta minişleri göstereyim. Şunun gibi minişlere kalem yapacağız. O yüzden benim şöyle istiyorsan şiş çubuk da olur. Şey de olur hatta. Şiş çubuk da olur. Kürdan da olur. Fark etmiyor yani, sizin kararınıza bağlı. Evde ne varsa. Ne varsa arkadaşlar. O yüzden ben önceden bir tane yapmıştım. Bekleyin bir dakika, şurada var. İşte şunu <laughs> Barbie'nin küçük bavuluna koydum. Aa, benim yapılmış var. Bak şöyle kırmızı kalem yapmıştım. Bu da benim kesilmiş arkadaşlar. Kesilmiş var. Şöyle kesilmiş. Gördüysen boyanmamış. Bunları yapacağım ya. Bunu yani yapmama gerek yok değil mi arkadaşlar? Yine bir tane daha kırmızı yapacağım ve siyah yapacağım. İnşallah bunu videoma fazla beğeni gelir. İnşallah arkadaşlar. Çünkü ben herkesin bazıları videosunu beğeniyorum böyle güzel olduğunu. Bir tane bir bir video paylaşıyor kız. Böyle aynı minişlerle ilgili bir video. Ama ben pek paylaşamıyorum. Ee, yani öyle. Ben o yüzden kesilmişleri hiç kesmekle <laughs> uğraşmadım. Yaptım yani. Şimdi şöyle ucunu siyah boyayalım hemen şurada. <laughs> Siz tabi göremiyorsunuz boyadığımı. Bir de o ıy diyor. Ben ıy demem. Ömrüm boyunca da boya boyarken ıy demedim. Demem hoşuma gider. Yani bu kalemler zaten çabucak çıkar ya. Yıkasan çıkıyor zaten bunlar. Şu an fokus oldu. Şöyle ucuna yaptım gördüğünüz. Arkadaşlar. Şöyle şu tepesinde <laughs> yapacağım. Yapacağım. Ama önce ucu kurumuş mu şöyle. Heh. Tamam, ucu kurumuş şöyle. Şöyle zaten iki saniyem geçti. Yarım saat uğraşa uğraşa iki otuz bir geçiyor. Dört kere kalmış arkadaşlarım. Evet arkadaşlar. Evet. Ben bunu telefondan çıkıyorum. Bazen de tabletten çıkıyorum. Ama onları atmıyorum. Onları beğenmiyorum. Siliyorum. Evet. Evet. Aynen arkadaşlar.
İşte yaptık şöyle. Görüyorsunuz şöyle yaptık arkadaşlar. Şimdi ben bir de kırmızı yapacağım. Arkadaşlar. Ee, ama kırmızıyı da ayetten devam edeceğim. Bu videoyu yayınladıktan sonra YouTube'a bu videoyu yayınlayacağım. Ondan sonra ayetten bir tane daha devamını çekeceğim. Arkadaşlar. Devamını çektiğimde de zaten orada giriş yapmayacağım. Zaten giriş yaptım ya. Bunu da çıkış yapmayacağım. Ve o zaman diğerki videoda görüşürüz arkadaşlar. Devam. Devamı gelecek. Devamını bekleyin. Hadi hoşçakalın. Devamında görüşmek üzere. Devamında hoş görüşeceğiz. Arkadaşlar bunun bir de kırmızı bir tane daha siyahını yapacağım. O yüzden öbürkü videomu bekleyin. Öbürkü videom gelecek, tamam mı? O yüzden çıkış yapmıyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar.